Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yaz boyu hiç video çekemedik Brawl Stars'la ilgili çünkü işlerimden dolayı çok yoğundum, hiç ilgilenemedim ama yavaş yavaş ısınacağız. Şimdi tabii ki kulüpten çıkanlar video çekmeyince çıkanlar gidenler oldu. Yavaş yavaş bu aktif oyuncuları da toplayacağız. İlk yapmanız gereken Discord'a gelmek. Discord'da gündüzden ne yapacağımızı, hangi etkinliği yapacağımızı söylüyoruz ki akşama herkes katılabilsin. Siz de Discord'a gelin ki hepimiz beraber güzel, eğlenceli bir vakit geçirelim. Şimdi bugün hesaplaşma modunda etkinlik yapacağız. Değişik bir puan sistemiyle yapacağız. Bunu Muhammed arkadaşımız biliyor. Biz sadece oynayacağız, arkamıza yaslanacağız, keyfimize bakacağız. Bakalım kim birinci olacak. Bakalım paslanmış mıyım yoksa daha mı iyi dönmüşüm? Şimdi göreceğiz.
Berke.
Beni öldürmeyin.
Şimdi sıçtınız işte.
Şşt, beni öldürme. Öyle deme. Ayıp.
Öldüren Ermeni olsun.
Yani bir...
Çok güçlü lan bu karakter.
Şşt. Ya hayır bak, hayır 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 hayır. Tamam.
Tamam tamam.
Ay.
Atam.
Yükü çaldım sadece, dert etme.
Bak atam.
Önemli değil, tamam. Canın sağ olsun ya, canın sağ olsun. Dur bir dakika, şunu otomatiğe alayım.
Bak oğlum git. Dur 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 dur.
Ben kendimi sürekli izlemek istemiyorum.
Takım olmak var mı?
Zaten kendimi... Heh.
Robot geliyor.
Siraç dikkat et.
Lan niye? Ben çok az vuruyorum şu an.
Oy Mert öyle. Ha. Sprout aldı lan onu. Sprout nasıl aldı arkadaş? Orada Sprout vardı mı? Onu görme. Ay.
Hayır.
Şşş.
Ah be. Vuramadım.
Ha.
Baba.
Ne yap? Allah. Ya Muhammed. Artık yeter.
<laughs> Ama ben seni ikinci yapacağım.
Yeter yani, yeter.
Sen dert etme.
Tamam o. Bak git benden git. Tamam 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 tamam. Tamam çay.
Ya bak ben seni ikinci yapacağım.
Tamam yine de korkuyorum yakınımda.
Korkma diyorum.
Tamam git.
Tamam tamam.
Git. Muhammed öyle fake de atma, ben tırsıyorum bak. Yapışıyorum mapışıyorum, değişik şeyler var onların. Bir de bayağıdır oynamadım lan, değişik aksesuarlar da gelmiş. Mesela Stu duvarları falan da kırıyor, anlamadım. Hayır hayır hayır.
Ben şimdi Stu'la bakıyorum.
Hayır be. Kim lan o? Vay. Adi Utkan vay.
Ah be, ben dördüncü oldum.
Evet. Yeni özellik gelmiş.
Yine iyi iyi. Sprout'a oha 11 olmuş. Yuh.
Ben en son baktığımda bu 4 yüklüydü.
Oğlum o baksana şey olmuş. Muhammed yazacak zaten, biz bir şey yapmayacağız.
Ben 9.
Harita değişiyor mu? Oyna artık, oyna. Bir şey söylemene gerek.
Ama ben 10 kişi olmamızdan mesudum.
<laughs>
Aynen, o kadar ara verdik ama.
Takım takım. Takım takım. Olmaz mı?
Yürü git ya.
Olmayacak.
Certified Lifesaver.
Daha takım olmak var mı?
Dur şunu otomatiğe alayım. Sıracı izlemek zorunda kalmayın. Heh, otomatik. Herkes izleyin.
Bu arada Baybars kusura bakma ama onu ben alıyorum.
Git lan.
Var mı?
Git.
Baybars'ı bedavadan öldürsem mi ne yapsam?
Git.
Zaten bedavaya ile alıştın sen.
Hileci. Tamam tamam. Tamam tamam.
Muhammed.
Ya bir şey yap.
Geçen 3 yükümü aldım.
Yürü git lan.
Seni mi öldürdü Siraç? Sprout.
Aa bak benim kilimi çaldın Utkan. Ya bu yaptığını yemin ediyorum ayıp ya.
Evet benim.
<laughs> Bunu diyen sen misin?
Yemin ediyorum.
Aa.
<laughs>
Oo, iyi, yeni en azından atom.
Utkan. Bak kaşınma Utkan.
Tamam tamam. Gel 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 gel. Enerji içeceği. Şu yükü alayım.
Ha.
Acaba neyi seçsem ya?
Ya git.
Aa, öyle yok.
Aa, aa tamam tamam Süper Eylül'ü öldürdü.
Geçen <laughs> seferin öcünü aldım Utkancım.
Baba piliniz azalıyor yazıyor.
Tamam. Tamam babacım. Olsun sağ ol.
Oha atomu bak. 8 yük olmuş.
Atom anam oğlum ben hiç fark etmeden saldırıyorum. Tamam tamam. Hiç abim tamam, ben <laughs> arkama bile bakmadan devam ediyorum. Ha, orada yük. Bakayım burada biri pusu kuruyor.
Oha.
Ha.
Ben öldüm.
Mert.
Ah.
Bak yara bak yara.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Oraya pusmuş.
Şey deme Mert'i mi diyorsun?
Kesin
Mert'i diyorsun değil mi? Oraya bir de yem koymuş önüne. Ben de geleceğim. Hayatta gelirsem. Oğlum dün
Sen onu <laughs> almak için.
Oğlum bak ne?
en azından atomu öldüremeyeceğime göre. Ah be.
Atom bir kill aldı.
Git lan. Gider misin? Gider misin? <laughs>
Atom bir kill daha aldı. Tamam.
Aynen. Dur bir dakika. Sen zaten puanları hesaplayacaksın değil mi? Dur babacığım şunu bir takalım.
Yan hesabında ya şu an ana hesapta.
Adam Mortis almış.
Ha, o yüzden.
Lan git Muhammed. Allah belanı.
Ya Ulaş git benim kilimi çaldın hain.
Hop kaç. Oğlum bu taktı bana ya.
Hain.
Mert'e bak ya. Sar. Sar.
Maç bitene kadar ben de bilgisayarı açayım.
Ben de Sprout. Vallahi atlarsan bak kötü. Anam kaç kaç kaç. Erkekliğin 10'da 9'u kaçmaktır diyorlar.
Sen misin Süper?
Ben de hep onu yapıyorum.
Doğrudur.
Ya yapıyorum abim, yapacak bir şey yok. Bu puan dünyası. Çok iyi oynayıp da maç kaybeden çok insan var.
Lan.
Oo, gelme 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 git. Lan oğlum. Aa, iyi lan. Zamanı bitti. Oh, 6. olana puan var mı Muhammed be? Sadece kill alanı.
Altıncı olan bir puan alıyor.
Oo iyi tamam. Yine puanını kopardık. Ha, bir şeyler yazmışlar ama şu an ay şş, Sprout. Ha, bir de içkiyi içti. Oğlum içki güzel değil bak. Enerji de olsa içmeyin bak.
Para.
Çek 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 çek. Gel.
Para.
O, öldürdüm lan. Oo, Atom yine yargıya devam. Atom var ya şov. Ha, Atom ola o, ne oluyor oğlum? O onu öldürüyor onu. Maşallah dediğim herkesi öldürüyorum.
B,
Şimdi kim var?
B,
Tam ağızda Murat abi.
Gel lan buraya. Aha. Aha onu.
Eylül'e.
Oy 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 onu da öldürdüm. Dur lan. Dur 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 bekle geliyorum. Geliyorum geliyorum bekle.
<laughs>
Bekle geliyorum.
Gel gel gel. Sprout gel gel.
Alırsın hadi. Hadi.
Gel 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 uçum gel.
Murat abi nereye uçtun gittin?
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Oğlum bak sizi sadece şov yapıyorum. Adamı eğlendiriyorum, sonra öldüreceğim. Önce acık canı olsun.
Yalnız yükleri ona saldın.
Aa, oğlum adam ne yaptı baksana.
Aa, ultisi var.
Adam daha kötü attı.
Yani bak bana bir şey deme.
<laughs>
Dol lan dol.
Yok aslında o taktik yaptı ya.
Arkasına.
Ne biçim tak?
Vallahi
Arkasında şey var ya, o can veriyor.
ikisini birden döveceğim.
Murat abi sen bence yüke atlayınca.
Allah be!
Murat abi bir tane daha verek.
Olsun be. Niye turnuva diyorsunuz ki?
Aga be.
O zaman dostluk maçı yapıyoruz deyin.
Aga be. Aga be.
Oyun oynamak için değil.
Eyvallah kardeşim.
Utkancım gider misin? Lütfen git.
Tamam.
Bu arada beleş en sevdiğimiz
Ha. Kim o?
ben. En sevdiğimiz beleş.
Ya git la. Ya abi ya herkes bana geliyor. Şerefsiz adam.
Tamam. <laughs> Aa, oğlum öyle deme adama.
Ya ölen olmadı daha.
Hop.
Ya görür görmez bana dalıyorlar ya.
Aa nasıl öldün lan? Yuh anasını satayım. Neyse.
Allah.
Lan lan lan.
Ölüyorum.
Ay gel buraya. Allah belanı versin.
Sana vereceğim
Bak ben onu öldürdüm.
İzliyoruz izliyoruz.
Sprout'u öldüreyim daha iyi.
Atom Show'u izliyoruz. Atom Show. Aha ne oluyor lan? Sprout.
Anam.
Vay Muhammed sen de fanteziye mi çevirdin işi?
6 yüküm bu arada.
Oo, <laughs> hakikaten ha.
Ey ya.
Basın gideyim lan.
Ey be. Aynen bu arada Utkan bak.
Vah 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 garibim Utkan.
Bak canını sıkmayayım senin.
<laughs> Utkan 3 kişi arasında kaldın garibim ya.
Ama tabii prolu çıktım buradan.
Tabii canım. Göreceğiz daha.
Aynen kardeşim aynen.
Gel gel.
Fiyatlardan basacaksın ha Atom. Tamam bana okey.
Sprout seni elleyecek sanırım.
Aa, öyle.
O kim beni eliyor ya?
Aa gitti. Atomlu Muhammed'i elledi. Anam.
Hele onu lan. Hadi lan adamsın adam.
<laughs> Oğlum demin Atom'a küfür ediyordun, duydum. Atom ben olsam Sprout'u ellerim. Pardon Utkan'ı ellerim. Kararını değiştirmek gibi olmasın.
Adamsın.
Ya Berke.
Atom herkesi çeker. Atom maşallah bu
Atom.
Sprout'la Atom yarışıyorlar yani.
Şimdi Atom'la desek ödüllü turnuva var desek kesin sonuncu olur. Hiç adam vuramaz.
Adam.
Aa bu arada Atom ölüyor sanki. Aa
Utkan'a bak.
Keltoş Utkan'a bak sen.
<laughs>
Bu Utkan. Yalnız Utkan bütün ellerde toplam 3 kilim var.
Steve kötü başı oynuyor. Steve'ı sevmiyorum.
<laughs> Ya Murat abi 10 kişi başladık, yarısı öldü arkadaşlarımızın.
5 kişi gitti. Ya bu ne lan?
Bu sefer de Muhammed'le başlayalım.
Muhammed.
Muhammed izleyelim başta. Abim şurada yemin ederim çalının arasında fare gördüm ben, farelere bir bakayım. Fareler basmış.
Baba baba bak. Yürü git lan.
Tamam. Oo, beni hiç action bu otomatik olunca action olan yerlere gidiyor herhalde, değil mi? Aa, bu.
Otomatik olunca nerede action var oraya gidiyor.
Tamam o zaman hiç benim yanıma gelmez.
Ulan ne bulduk Allah Allah ya. Eşşoğlu eşeğe bak.
Aa oğlum benim.
Şurada da bir
Heh. Hadi ölün. Aa arada kaldı Muhammed, hadi geçmiş olsun.
Selamünaleyküm kardeşim.
Sıçtık sıçtık anam.
Utkancım selamünaleyküm kardeşim.
Oo Utkan gitti.
Atomcum,
Artı
Ya sen öldürmedin beni ya.
Atomcum, Atomcum canım kardeşim.
Yürü.
ben dur ben
Atomcum. Bu arada ne yapacağını tahmin ediyorum. Aksesuar sakın deneme.
dur bakayım, ben şu bal şeyi alayım da. Kim o?
Atom öldür onu.
Alayım.
Seni Atom öldürdü değil mi?
Evet.
Atoma kilini verdik. Hem de
<laughs> Murat abi Edgar almış.
Oğlum en iyisi o. Çok güzel kaçıyor lan. Bayılıyorum. Ya bu Steve de çok yakından fena vuruyor ya.
Oo, bak Atom var ya, Atom şekil şukul peşinde. Gel Toş Atom.
Hayır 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 hayır.
Hep öldür ya.
Oğlum bak sıkıştırıyorlar beni bunda. Kaçarım ki. Her yere kaçarım bak. Şşş.
Murat abi.
Git lan. Bak vallahi zıplarım bak üstüne. Git. Defol git. Ha. Böyle gezeceğim anasını satayım.
Aha 500 tane kaldı. Ha, Atom gidiyor.
Utkan.
Atom'u ben öldüreceğim.
Atom.
Ya kilimi çaldı ya.
Süleyman Emre.
Sprout ya. Ya yürü git eşeğe eşeğe bak ya.
Süleyman Emre Kartop.
Ya ben bir kill sırf siz bütün killerimi çaldınız diye.
Selam demiş. Abo.
Abo, yani yalnız orada gebereceğim.
Abo. Abim ben seni severim biliyorsun.
Sen niye aksesuar bak?
Biliyorsun seni seviyorum. 9 yükle sana hayatta yaklaşırsam. Sen onu öldür abim ha, tamam. Aa vallahi güçsüzken vuram öyle.
Bana ulti mi harcadın ya?
Ama hile var. Yemin ediyorum hile var.
<laughs> Ya bu kadar beleşçi olur insan. Oh.
Baba pro ya.
Tabii oğlum. Ne demek? Bak bu Berke'nin taktik. Unutmayacaksınız. Her zaman saklanın.
Ya hep Berke'nin iş, hep Berke'nin işler ya. Son ele giriyoruz herhalde.
Oğlum. Hadi bak.
Evet.
Ya Atom izle.
Abo ben ortaya araştırıyorum valla. Showtime.
Koştur koş koş. Nasıl olsa ben yeterince sonuncu olmadım. Şunu alayım. Şunu alayım.
Anam internet.
Şunu.
Hayır.
Şunu alayım. Şunun ikisini alayım.
Atom bak onlar senin olsun bak ben gidiyorum tamam mı?
Şunun ikisini alayım. Gel bakayım. Atom. Şunu otomatik yapalım. Atomu izlemeyin.
Lan gel buraya.
Allah gitti.
Lan lan. Sen hep gidiyor ya.
Dur lan. Oğlum bak dur lan. Şu otomatiği alacağım ha.
Kaşınma. Tom. Kaşınma dedim geberdim.
Bak anam.
Atom.
Ortada var mı adam?
Aha. O kim lan?
Ellerinden.
Ya Murat abi gel de şunu öldür ya.
Kimi lan?
Şu Sprout'u.
Senin elin armut mu taşlıyor? Sen öldür. Atom 7 yük olmuş. Atom git bak, vurma. Vurma.
Anam anam bu kim?
Vurma lan! Vurma diyorum.
Ha vurmadım.
Vallahi bak küfür ettireceksin. Vurma diyorum bak. Vurma diyorum.
Gel takım takım.
İsmail aleykümselam abi. Neredesin lan kaçak?
At abi şu kostümü yan hesaba bile aldım ya.
İsmail yine garı kızın peşinde misin lan yoksa?
Ya siktir git ya.
Aa, canlı yayındayız.
Çok ayıp. Var ya ayıp var ya, çok ayıp.
Ayıp. Yemin ediyorum ayıp ya.
Hiç yani benden böyle şeyler duyuyorum.
Terbiyesiz bak.
Var ya kınadım vallahi sizi.
<laughs> Murat abi ne yapıyorsun orada?
Abim ben duman alıyorum. Şeyim ben böyle keşif.
Oha.
Var ya şaka maka ben de 6 yük oldum ha. Gezerken gezerken. Git lan defol. Aa bende şey de varmış. Dur bakayım. Vay vay vay.
Hop, Sprout'a bir kill.
O ben bilgisayara geçiyorum.
<laughs>
Bitti zaten.
Sen gel abim gel. Gel gel. Ben şuraya ortaya geçeyim. Abi orada da o var. Sıçtık. Neyse ben duvara dayadım zırtımı. Ne alırsa olsun.
Vay vay. Antalya Spor gol atmış, offside olmuş.
Oh iyi beter olsun. Allah Allah Allah.
Yani Murat abi sen ortayı ele geçirmelisin.
Hayır. Aldım. Git lan. Yaklaşma. Ölürsün ki.
Aynen aynen. Duvar arkası vurabildiğini unutma.
Lan! O hayvan bu ya.
Sprout'tan bahsediyorsan 3 mermini boşa harcadığın için biraz öyle oldu ya.
Vallahi keşke acıcık. Neyse acemilik ya.
Ama
Abi kızlar var.
Sprout'a 2 kill daha veriyorum. Ve büyük ihtimalle Sprout kazandı.
Of of. Zaten git abim sen kızlar.
Çok büyük ihtimalle. Ben de.
Sprout 54, Atom 38, ben 37.
Ha? Ya İsmail ne diyorsun efendim?